Hemşire Şebnem Köker 3 yıl önce erkek arkadaşıyla gittiği bir otelin 3. katından düşerek ölmüş. Sevgilisi ise cinayet şüphesiyle yargılandığı davadan beraat etmişti. İstinaf Mahkemesi de hukuka aykırılık yoktur dedi ve kararı onayladı. Baba Abdullah Köker ise karara isyanını Kanal D Haber'le paylaştı.
Kızımın öldüğü gün benim yıkıldığım gündü. Çok acı çektim, çok üzüldüm ama şu an canım daha çok yanıyor.
Acısı bir kez daha katlandı. Çünkü kızının ölümündeki tek şüpheli olan erkek arkadaşı beraat etti. İstinaf Mahkemesi o kararını onadı.
Ben bu istinaf mahkemesinin bu dosyayı geri göndereceğinden emindim. Eksik dosya, dinlenmeyen tanık var, dinlenmeyen şahit var.
Hemşire Şebnem Köker, 3 yıl önce erkek arkadaşıyla Kadıköy'deki bu butik otele gitmiş, 3. kattaki odadan düşerek hayatını kaybetmişti. Ölümü şüpheliydi. Oklar sevgili Timuçin Bayhan'ı gösteriyordu.
Hiçbir zaman tutuklanmadan beraat etti. Vicdanım sızlıyor.
Dosya bir üst mahkemeye gitti.
Ve gözler istinafa çevrilmişti. İstinaf Mahkemesi beraat kararında hukuka aykırılık yoktur dedi ve o kararı onayladı.
Baba Abdullah Köker o karara tepki gösterdi.
Olay yerinin fotoğrafını baksalar bunun bir cinayet olduğunu, bunun kucaklanıp atıldığını zaten anlayacaklar. Bu kadar eksik bir dosyayı istinaf kabul edip bu kararı onayladı.
Şebnem Köker'in babası ben intikam değil adalet peşindeyim dedi ve istinafın verdiği bu kararı Yargıtay'a taşıyacağını açıkladı.
Elbet itiraz ettik. Vicdanlı yargı bu kararı bozacak.
Failleri yargıla!